Merhabalar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model göstereceğim. Ee, bu tülbenti ve bu ipleri tercih ettim arkadaşlar. Tülbentimin markası Reyyan, iplerim Altın Başak, modelim mekik görünümünde iğne oyası modeli olacak arkadaşlar. Modelimin yapımına geçmeden önce kısa hatırlatmalarımı yapayım. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz, iğne oyası altmış bir yazarak. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle motifimizin yapımıyla başlayalım. Ben e, makasın ucuna saracağım e, motifimin iç halka kısmını bu şekilde oluşturacağım. Siz isterseniz kürdanla da yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, ipi iki kere dolayıp iğnemi şöyle tutturacağım. Şöyle tutturdum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir halkam oluştu. Bakın, şöyle bir halkam oluştu. Bunun etrafını sık iğne ile döneceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle hiç boşluk bırakmayacak şekilde gerçekten motifi gördüğünüzde mekik gibi durduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Çok şık bir model oluyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde sık iğnemizi tamamladık. Şimdi buradan şöyle geri geleceğim arkadaşlar. Bakın, görüntüyü netleştireyim. Buradan arkadaşlar şuraya batır, batacağım.
Şöyle biraz uzun ip bırakıyorum. Bakın şöyle. Şimdi burayı yine sık iğne ile dolduracağız arkadaşlar. Çok zevkli yapılan bir model. Tavsiye ederim sizlerin de yapmanızı. Şöyle. Evet, bakın şöyle bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi buradan hemen şu bitiş yerine ipimi bağlıyorum. Şuraya biraz boşluk bırakıyorum. Şöyle ipimi bağladım arkadaşlar. Şimdi tekrar bu tarafa yine aynı şekilde bol bırakıyorum ipimi. Şöyle yine diğeri gibi. Böyle elimi ters çevirerek tekrar burayı sık iğne ile dolduracağım arkadaşlar. Evet, burayı da sık iğne ile doldurdum arkadaşlar. Şimdi hemen şurada bir tane küçük yer bırakmıştık. Oraya ipimi tutturuyorum. Bakın böyle tutturdum ipimi. Şimdi buradan şuraya tekrar bir yer yapacağım arkadaşlar. Orayı da sık iğne ile dolduracağız. Şöyle bir tane sık iğnemin içine iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar, biraz bol bırakacağım burayı. Böyle. Burayı hemen sık iğne ile dolduruyoruz yine.
Evet, e, burayı da şimdi sık iğne ile doldurdum. Arkadaşlar şöyle görüntümü netleştireyim. Hemen iğnemi şuraya tekrar orta kısma batırıyorum. İpimi buraya takıyorum. Şöyle şurayı biraz bol bırakacağım. Çünkü motifimi buradan takacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar şöyle elimi çevirdim. İğnemi buraya takıyorum. Yine sık iğne doldurmak için bir yuva daha yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir yuva daha yaptım. Şimdi burayı da yine şöyle elimi çevirerek sık iğne ile dolduracağım. Arkadaşlar motiflerimi tamamladım. Ben diğer renkte bir tane daha motif yaptım. Bunların tülbente takımını göstereceğim şimdi ve çimen kısmını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben zürafamı yaptım. Şimdi hemen çimen kısmına başlayalım. Şöyle ipimi şuraya takıyorum. Buraya bir tane arkadaşlar zürafa yapıyorum. Yanına tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Şimdi bu ikinci zürafanın içinden geri döneceğim. Şöyle buraya bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Buraya büyük bir sinek kanadı yapacağız. Bu pırpırın içinden tekrar geriye dönüyorum. Buradan aşağıya iniyorum. Şöyle. Hemen yine aynı yerin içinden yukarıya çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Üç katlı olacak arkadaşlar bu sinek kanadımız. Buradan yukarıya çıktım. Ve tekrar aşağıya indim. Şöyle bir tane sinek kanadımız oldu. Hemen yanına bir tane küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük pırpırımı yaptım. Bunun içinden tekrar geri dönüyorum.
Şöyle geri döndüm. Şimdi motifimi şöyle ortada bir boşluk bırakmıştık. Buradan iğnemi geçiriyorum. Bu ipim şöyle arka taraftan şöyle yine aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Aynı yuvanın içine. Evet, motifimi bu şekilde tutturmuş oldum. Şimdi şuradan tekrar devam ediyorum. Ara çimen kısmını göstereceğim sizlere. Bir tane zürafa aşağıya indim. Bir tane daha zürafamı yaptım. Şimdi buraya şöyle zürafanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Bunun içinden tekrar geri geliyorum. Buradan arkadaşlar bir tane zürafa atlayıp ikinci zürafamı ipimi bağlıyorum. Şöyle tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yine aynı şekilde sinek kanadımı yapacağım arkadaşlar. Bir tane zürafa atlayarak yine karşıya geçiyorum. Şöyle bir tane daha yapalım hemen yanına. Şöyle küçük pırpırımı yaptım. Buradan yine bir tane zürafa bırakarak karşıya geçtim arkadaşlar. Ben şimdi bu çimeni ve ikinci motifimi de takıp modelimin bitmiş haline tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Tülbentimin çiçekleriyle çok uyumlu bir model oldu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.